Tarlalarında yiğit yatar güzellerin koynunda. Gül sineler top top olmuş koynunda. Gündüz senin gece benim ay gelin aman ay gelin.
Yaşa teyzem, yaşa ömürlü ol, yaşa. Yaşa ömürlü ol, yaşa.
Gül sineler top top olmuş koynunda. Gündüz senin gece benim ay gelin aman ay gelin. Kavak mıyım harıl harıl esecek? Allah mıyım rızkı eken esecek ah.
Ne eleceğim ben bunu?
Ne var bunda darılıp da küsecek? Bir gececik benim olsan ay gelin aman ay gelin.
Yaşa, yaşa ömürlü ol, yaşa, yaşa.
Ne var bunda darılıp da küsecek? Bir gececik benim olsan ay gelin aman ay gelin.